Dostlar merhaba. Bugün kendini sevmek üzerine bir söyleşi yapalım. Birincisi manayı harfiye. Nükte, mukaddimede zikredilen dört kelimeden niyet hakkındadır. Arkadaş, bu niyet meselesi benim 40 senelik ömrümün bir mahsulüdür. Evet, niyet öyle bir hasiyete malik ki adetleri, hareketleri ibadete çeviren pek acip bir iksir ve mayedir. Keza niyet ölü ve meyyit olan haletleri ihya eden ve canlı, hayatlı ibadetlere çeviren bir ruhtur. Keza dünyadaki lezzet ve nimetlere iki cihetle bakılır. Bir cihette o nimetlerin bir mün'im tarafından, Cenab-ı Hakk'ın bir ismi de mün'im, nimet veren demek olduğundan mün'im tarafından verildiği düşünülür. Yani nimet verilince mün'imi hatıra getirme ve nazar o lezzetten inam edene döner. O nimetten o nimeti verene döner. Onu düşünür, mün'imi düşünmek lezzeti, nimeti düşünmekten daha lezizdir. Yani nimetler ve bunun gibi bütün eserler vesiledir, iletişime geçmek içindir. Asıl maksat ve gaye bunların üzerinde o eli görmek, o vereni işitmektir. Sanatta sani, rızkta rezzak, nimette mün'im, hastalıkta şafi vesaire. İkinci cihet, nimeti görür görmez nazarını ona hasrederek, o nimeti ganimet telakki ederek minnetsiz yer. Cenab-ı Hakk'ın masivasına yani kainata manayı harfiyle ve onun hesabına bakmak lazımdır. Mana ismiyle sebepler dairesine bakmak hatadır. Evet, her şeyin iki ciheti var. Bir ciheti hakka bakar, diğer ciheti halka bakar. Halka bakan cihet, hakka bakan cihete tenteneli bir perde, şeffaf bir cam parçası gibi altında hakka bakan ciheti istinadı gösterecek bir perde gibi olmalıdır. Binaenaleyh nimete bakıldığı zaman mün'im, sanata bakılınca sani, esbaba nazar edildiği vakit müessiri hakiki zihne ve fikre gelmelidir. İkinci başlık halifelik. Semavi kitapların esrarına vakıf olan bir alim, sen daha gözünü açıp kapamadan ben onu sana getiririm dedi. Neml suresi 24. Cenab-ı Hak şu ayetin lisan remziyle manen diyor. Ey Beni Adem! Bir kuluma, abdime geniş bir mülk ve o geniş mülkümde adaleti taamme yapmak için ahval ve vukuat-ı zemine bizzat ıttila veriyorum. Yani zamandan o mekanda haberdar ediyorum. Madem her bir insana fıtraten zemine bir halife olmak kabiliyeti vermişim, Yani madem insan yeryüzüne halife olma istidadında gönderilmiş, direktman halife olmuş anlamında değil, halife olabilecek istidatlarda ve bu maksatla gönderilmişti. Hepimiz için geçerli. Elbette o kabiliyete göre ruh-i zemini görecek ve bakacak, anlayacak istidadını dahi vermesini hikmetim iktiza ettiğinden vermişim. Şahsen o noktaya yetişemezse de nev'en yetişebilir. Maddeten erişemese de ehli velayet misilli manen erişir. Öyleyse şu azim nimetten istifade edebilirsiniz. Haydi göreyim sizi. Vazife-i kulluğunuzu, ubudiyetinizi unutmamak şartıyla. Öyle çalışınız ki ruh-i zemini her tarafı her birinize görülen, her köşesindeki sesleri size işittiren bir bahçeye çeviriniz. Sizi dünyada halifeler yapmış olan O'dur. En'am suresi 165. Üçüncü başlık aynalık noktasında hayatın mahiyeti ve hakikati Hayy-i Kayyum'a baktı, cihetle baktım, gördüm ki mahiyet hayatım Esma-i İlahiye'nin definelerini açan anahtarların mahzeni ve nakışlarının küçük haritası, cilvelerinin firistesi, kainatın büyük hakikatlarına ince bir mikyas ve mizan, Hayy-i Kayyum'un manidar ve kıymetdar isimlerini bilen, bildiren, anlayıp anlatan yazılmış bir kelimeyi hikmettir anladım. Şu teşirgâh dünyada, mahlukat nazarında Esma-i İlahiye'nin sana taktıkları garip sanatlarını ve latif cilvelerini bilerek hayatında teşhir ve izhar etmektir. Hem Halık'ımın kemalatını teşhir eden bir ilannameliktir. Hem hayatı yaratanın hayat ile ihsan ettiği kıymetdar hediyeler ve nişanlar ile bilerek süslenip her gün tekerrür eden şu resm-i küşatta, günlük hayatta müminane, şuurdarane, şakirane, minnettarane, mümince, şuurlu vaziyette ve şükreden biri olarak minnettarane padişahı bir misalinin yaratıcının nazarına arz etmektir. Bir başka başlık külli şükür için. Belki vücudunuzda şunların yaratılması, yani bütün aza ve cevherlerinizin, yani maddi manevi duygularınızın yaratılması, fıtratınızda bunların gaye ithali toplanması iki esastır. Biri Cenab-ı Mün'im Hakiki'nin, Mün'im Hakiki, hakiki nimet veren, direkt nimeti veren Cenab-ı Hakk'ın bütün nimetlerinin, maddi manevi bütün nimetlerinin her bir çeşitlerini size ihsas ettirip, hatırlatıp, iletişime geçirip şükrettirmekten ibarettir. Yani size duyguları, azaları veren, bu duyguların karşılığı olan, ona göze hitap edeni, kulağa hitap edeni, damağa hitap edeni vesaire yaratmış olması da ayrı bir nimettir. Bunları buluşturup size Kendini oradaki nimetler vesilesiyle hatırlatmak size de yani insanlığa da şükrettirmekten ibarettir. Bu nimetler vasıtasıyla. Siz de hissedip şükür ve ibadetini, hangi ibadetini? O nimet cinsinden ibadetini, gözün gözle, elin elle, ağzın ağzayla, malın malla vesaire şükür ve ibadetini etmelisiniz. İkincisi, aleme tecelli eden Esma-i Kutsiye İlahiye'nin deminki nimetlerde üzerlerinde tecelli eden bu sefer isimlerin bütün tecelliyatın aksamını birer birer size yine o sizde yaratılan duygu ve cihazlar vasıtasıyla bildirip tattırmaktır. Bunlarla şuurlu bir şekilde iletişime geçip bilmek ve tatmaktır. Siz dahi tatmakla tanıyarak iman getirmelisiniz. Yani imanın derinleşmesi Esma-i İlahiye vasıtasıyla ve onu yansıtan aynaları tanıyarak, bakarak, farkında bir hayat yaşayarak anlamlanmaktır. İşte bu iki esas üzerine kemalat-ı insaniye neşm-ü nema bulur. Bununla insan insan olur. Azaların şükrü konusunda ise her aza ve haselerin kıymeti birden bine çıkar. Mesela akıl bir alettir. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp belki nefis hesabına çalıştırsan öyle meşhum, müziç bir alet olur ki geçmiş zamanın alam-ı hazinanesi, elemlerini, gelecek zamanın ahvali muhavvilasını, bilinmezlerini, endişelerini senin bu biçare başına yükletecek bereketsiz, muzur bir alet derecesine gider. Akıl konuşuyoruz. İşte bunun içindir ki fasık adam aklın izaç ve tacizinden kurtulmak için galiben sarhoşluğa, eğlenceye kaçar. Eğer maliki hakikisine satılsa, Allah hesabına kullanılsa akıl, onun hesabına çalıştırsa, akıl öyle tılsımlı bir anahtar olur ki şu kainatta olan nihayetsiz rahmet hazinelerini, hikmet definelerini açar ve bununla sahibini saadet ebediyeye müheyya eden bir mürşid Rabbani derecesine çıkar. Mesela göz bir hassedir, duygudur. Ruh bu alemi o pencereyle seyreder. Eğer Cenab-ı Hakk'a satmayıp nefis hesabına çalıştırsan, geçici devamsız bazı güzellikleri, manzaraları seyir ile şehvet ve heves-i nefsaniyeye bir kavvat derekesine hizmet eder. Eğer gözü gözün sani basirine satsan, onun hesabına izni dairesine çalıştırsan, o zaman şu göz, şu kitab-ı kebir kainatın bir mütalacısı ve şu alemdeki mucizat-ı sanat-ı Rabbaniye'nin bir seyircisi ve şu küre-i arz bahçesindeki rahmet çiçeklerinin mübarek bir arısı derecesine çıkar. İşte ey akıl, dikkat et, meş'um bir alet nerede, kainat anahtarı nerede? Ey göz, güzel bak, adi bir kavvat nerede, kütüphane ilahinin müfennin bir nazırı nerede? Vesselam. Mukaddeme, Cenab-ı Hak celil uluhiyetiyle, cemil rahmetiyle, kebir rububiyetiyle, kerim refetiyle şu küçük insanın vücudunu bu kadar havas, hissiyat ve duygularla bu derece Cevarih ve cihazatla, alet ve azalarla teçhiz ve tezyin etmiştir ki ta mütenevvi çeşit çeşit pek çok alat ile hadsiz envai nimetini, aksam-ı ihsanatını size o insana ihsas etsin, bildirsin, tattırsın, tanıttırsın. Hem tabin bir esmanın hadsiz envai tecelliyatlarını insana o alat ile bildirsin, tarttırsın, sevdirsin. Ve o insandaki pek kesretli alat ve cihazatın her birisinin ayrı ayrı hizmeti, ubudiyeti olduğu gibi ayrı ayrı lezzeti, elemi, vazifesi, mükafatı da vardır. Mesela göz, suretlerdeki güzellikleri, alem-i mustıratta güzel mucizat-ı kudretin envaını temaşa eder. Vazifesi nazarı ibretle saniyene şükrandır. Nazara mahsus lezzet ve elem malumdur, tarife hacet yok. Mesela kulak, sadaların envalarını, latif namelerini, Cenab-ı Hakk'ın letaif rahmetini hisseder. Ayrı bir ubudiyet, ayrı bir lezzet, ayrı bir mükafat alır. Evet, bir başka başlık emanet noktasında dünya bir devre mülktür. Ahzab 72, biz emaneti göklere, yer küreye, dağlara teklif ettik ama onlar bunu yüklenmek istemediler. Ondan korktular, insan yüklendi. Kuşkusuz insan çok zalim ve bilgisizdir. İnsan bu dünyada devre mülktedir. Tapusu da olsa geçicidir, bırakacaktır. Bunun gibi ruhu bedende devre mülktedir. Emanet verilen bu bedeni keyfince kullanamaz. İsraf edemez. Sahibi değildir, maliki hakikisi Allah'tır. Ama ahireti kazanmaya, rızaya ermeye kullanmak için tasarruf imkanı verilmiştir. Emanet ehline verilmelidir. Bu nedenle emanete de emin olmak vazifedir. Sonuç olarak, burada kendini sevmekten maksat kibir, gurur, riya, gösteriş, itibar, medih edilme, alkış bekleme değil. Sadece şu olabilir: Allah'ın verdiği maddi cihazat, azalar, nimetler ve bu azalara has ihsan edilen, yaratılan nimetler ayrıca nimettir ve manevi duygular da nimettir. Onların da farkında olduğu nimetler de nimettir. Mesela dil bir nimet, tadılan rızıklar da bir nimettir. Rezzak meselesinde. Göz bir nimet, göze hitap eden meşru güzellikler de ayrıca bir nimettir. Cemil esması. Sevmek nimet, sevilen de ayrı bir nimettir. Vedud esması. İşte akıl, kalp de nimettir. Bu nimetle hidayette olursa, istikamette kullanılması ikram edilirse asıl bu en güzel nimettir. Şimdi bu nimetler şükür ister. Öncelikle nimetin farkında olmak ve sevinmeli. Emanet oldukları unutulmamalıdır. Katiyen çalıştım, hak ettim gafletine girmeden minnetle, vefa ve şükranla yaşamalıdır. Mesela insanlarda görüldüğü güzel ahlaklar, faziletler takdir edilir, sevilir, tebrik edilir. Ama şu da bir gerçek ki o insanın bu isimlere ayna olduğu ve o aynada Allah'ın isimlerinin cilvesi görüldüğü akla gelmelidir. Madem böyledir, niye kendimizde tecelli eden esmaları da sevmeyelim? Bu kendini sevmekten öte Hakk'ın kendinde tecelli eden esmalarını sevmiş olacaktır.
Evet, bu kendini sevmekten de öte Hakk'ın kendinde tecelli etmiş olan isimlerini sevmek anlamına geliyor. Bir tek sorun var, o da nefstir. Yani nefs burada da kendini araya koyma fırsatı kollar. Şeytan da ona yardım eder. Yani insana kendini beğendirmek onun asıl işidir. Ve çevrenin takdirini de referans alarak sensin yapan, yok senin gibisi. İyi düşündün, bu zamanda kalmadı insan. Tebrikler, daha da öteye kamil insansın, velisin. Böyle devamlı rütbeler takarak gider durur. Ama işte firavunluk, karunluk, nemrutluk vesaire. Şirk filizlenir, tevhid sapar. Başta sonra gurur, kibir, ucup, benlik vesaire. İşte o insan artık kendini sevmek demek tamamen manayı ismiyle nefsini ilah edineni görmedim mi noktasına gelir. Furkan 43. İstek ve arzularını kendisine ilah edinen kimseyi gördün mü? Ayet-i kerimesinin grubuna girer. Casiye 23. Şimdi sen kendi nefsü hevasını ilah edinip bencil tutkularına, boş gurur ve kuruntularına tapınmaya başlamış kimseyi görmez misin? Ki Allah da onu bilir, ilim üzere saptırmış. Yani bazı bilgi ve becerilerine kibirlenerek, onları yanlış tefsir ve tatbik ederek, kendisini herkesten üstün görerek azıtmış olduğundan Cenab-ı Hak kulağına ve kalbine mühür basmış. Böylece nasihat dinlemez, ilahi hüküm kabul etmez ve gözleri üstüne bir perde asılmış. Bu yüzden gerçekleri göremez şekilde feraseti alınmış kimselerin sapkınlığını ve azgınlığını fark edip sakınmanız gereken kişileri artık bilmelisiniz. Şimdi Allah'tan sonra kim ona hidayet verecektir? Siz yine de öğüt alıp düşünmeyecek misiniz? Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin.